Herkese merhabalar, Padok TV'den saygılar, selamlar. Herkese yarın için Kocaeli Bülteni'nde bol şanslar diliyorum. Kocaeli Bülteni'nde 9 koşuluk bir program bizi bekliyor. Güzel bir program. İlk altılı bakımından da ikinci altılı bakımından da ikramiye olarak iyi bir yerlere gidebilecek bir kapasite bir program var. Şimdi Kocaeli Bülteni'nde günün birinci koşusunda burada handikap 15 yarışta 3 yukarı İngilizlere mahsus bir yarış. Şimdi burada yarışın liderliğini alacak olan bir tane isim var. Bu da kimdir? 3 numaralı Person Prince. Gruba baktığımda tamamıyla önde bekleme yapan ve geride bekleme yapan safkanların olduğunu gördüm ben. Sadece 1 numaralı Çavdarlı çok önlere doğru çıkıyor, sarkıyor. Ama bunun dışında baktığımda çok bir önlere doğru sarkan bir safkan göremedim. 3 numaralı Person Prince bu yarışın liderliğini aldığı gibi virajı 2 boy 3 boy önde dönerse Eray Çizik İdaresi'nde bir apranti indirimine gidilmiş. Bu safkan bildiğimiz üzere galop yapmadan yarışlar koşan, yarış koşarak form tutan bir safkan. Eray Çizik İdaresi'nde apranti indirimine gidilen safkan 3 numaralı Person Prince bu yarışı kazanmaya net aday olduğunu gördüm ben. Çünkü önde bomboş kalacak. Bitirebilir mi? Bitirebilir. Daha önceki yarışında Tolga Yıldız İdaresi'nde fotoda kaybetmişti bu safkan. 3 numaralı Person Prince güne tek başlamak isteyenler için alternatif olarak bir banko. Rakiphanesinde ilk sıradan burada yer verilmesi gereken ismin 8 numaralı Emin Baba ismi olduğunu düşünüyorum ben. Son yapmış olduğu dördüncülük tamamıyla bu gruba yeteceğini gördüm ben ki bomboş kiloyla Onur Yıldız dekleri olmuş bu safkana. Bir mendip yavrusu çalışmalarında hiç de fena değil. O yüzden rakiphanesinde 8 numaralı Emin Baba ilk sıradan yazılması gerekli diye düşünüyorum. Sonrasından da 3. sıraya burada almak istediğim bir isim var. 5 numaralı Awesome Ghost. Bir Good Samaritan orijin, mükemmel bir kanattına sahip. Muhammed Özdemir idaresinde bu safkanda bir süre bir araya gidilmişti. 5 aya yakınlık bir araya gidilmişti. Sonrasında itman pistinde arka arkaya iyi galoplar almış bu safkan. Daha önceki yarışlarında aynı grup içerisinde koşan 7 numaralı Desert Tiger'ı çok rahat geçmişliği var bu safkanın. İtman görüntüsüyle ve mükemmel pedigrisiyle 5 numaralı Awesome Ghost Muhammed Özdemir idaresinde bu yarışı kazanmaya aday olduğunu gördüm ben. 3 numaralı Person Prince'in bittiği yerde devreye girebilecek ilk isimler arasında yerini almalı diyordum ben. Sonrasında baktığımda 1 numaralı Çavdarlı, demiş olduğum gibi, söylemiş olduğum gibi 3 numaralı Person Prince'i yakından takip edip onun peşine düştüğü zaman etkili ataklarıyla yarışı kazanabilir mi? Kazanabilir. Eren Akkaya idaresinde bir apranti indirimine gidilmiş. Safkan itman pistinde hiç de fena değil. 1 numaralı Çavdarlı ne kadar kilo ağır olsa da arka tarafta bulundurulması gereken bir isim. At yazıyorsak fazla isme yer verdim ben burada. 7 numaralı Desert Tiger son üçüncülüğün arkasından tamamıyla itman pistinde değişen bir safkan. Onu da bildireyim. Yarışın tempoya bindiği yerde etkili ataklarıyla bomboş kilo diyebileceğimiz tabirle Mertcan Çelik idaresinde sonlarda etkili ataklarını yapıp yarışı kazanabilir. 2 numaralı Gakko Bey son yarışında ben bunu programda Padok TV'de banko olarak vermiştim bu safkanı. Berkant Gökçe idaresinde bir apranti indirimine gidilmiş. Power Scrott'un yavrusu. Son yarışına baktığımızda startta çok fazla oyalandı. Yani gerilerde çok kaldı. Aslında Gakko Bey'in uzunları birazcık daha bir tık daha eksik. Ama Berkant Gökçe idaresinde apranti indirimine gidilmiş ki safkan devamlı olarak itman pistinde artan bir forma sahip. O yüzden 2 numaralı Gakko Bey diyorum ben. Burada 3 numaralı Person Prince alternatif olarak bir banko. Rakip hanesinde yazmak istersek günün ilk ayağından korkulu bir rüya görmemek için 8, 5, 1, 7, 2. Burada şans vermediğim isimler oldu. 6 numaralı Les Gropslach. Baktığımda tekrardan 4 numaralı Mistuana. Bunların itman görüntüleri 6 numaralı Leps Gropslach'ın normal kaba koma çıkmasından dolayı şans vermedim. 4 numaralı Mistuana eski formundan uzak olduğunu gördüğüm için yer vermedim. Kapatmak isteyen dostlar da büyük oyuncular da tabii ki kapatabilirler. Günün ikinci koşusunda dostlar şartlı 5 yarış, 3 yaşlı Arapların start alacağı bir yarış. Sentetikten buraya gelen 1 numaralı Enfes Tamer Vedat Abiş deklaresiyle ne kadar 60 kilo olursa olsun Tabarinoğlu yavrusu Alaz'ın torunu. Bu safkanlarda öyle bir özellik var ki atçılık tabirinde betonda bile koşar diyebileceğimiz bir isim. Öyle bir orijine sahip. 1 numaralı Enfes Tamer ilk sıradan yazılması gerekli olan isim ki son yarışında da inanılmaz bir yarış yapmıştı sentetikte. Sonrasında baktığımızda 2 numaralı Yakın Doğu diyorum ben. Bir Baba Mevlüt yavrusu Mertcan Çelik deklaresi var. Baba Yakın Doğu'ya baktığımızda Baba Mevlüt'ün yavrusuna şöyle söyleyeyim. Son yarışında çok önlere doğru çıkamadı bu safkan. Bu yarışta Mertcan Çelik birazcık önlere doğru çıkartabilirse Bursa'da yapmış olduğu ikincilik çok iyi bir ikincilikti. Kocaeli'ye geliyor. 2 numaralı Yakın Doğu ikinci sıradan yazılması gerekli diye düşünüyorum ben. Sonrasında baktığımızda inanılmaz derecede iyi olduğunu gördüğüm bir safkan daha var benim burada. 4 numaralı Demir Kardeşler. Demir Kardeşleri de Bursa'dan çok yakından tanıdığım bir isim. Bu safkan yarış hayatına başladıktan sonra Kocaeli pistinde zaten 1.23'ün içinde koşarak şartlı 1'de meydana veda etmişti. Sonrasında kısa vade altı bir yarış koşturdular. Şartlı 3 ve şartlı 5 yarışları arka arkaya koştu. Hem derece bakımından hem de itman görüntüsü bakımından hem de Onur Yıldız deklaresiyle 3. sıradan mutlaka yazılması isim 4 numaralı Demir Kardeşler diyorum ben. 1, 2, 4 sıralamasını sizlere burada öneriyorum dostlar. Günün 3. koşusuna geldiğimizde ilk altılı ganyanın 3. ayağı şartlı 4 bir yarış. 3 yaşlı İngilizlerin start alacağı bir yarış. Bu yarışta enteresan bir isim var burada. Bu safkanda birazcık araya gidilmişti. Birazcık dinlendirdiler safkanı. Son yarışları birazcık bozuktu. Bu isim kimdir? 3 numaralı Tatanga.
İstanbul sentetiğinde ve diğer illerde çok başarılı yarışlar yaptı. Son yarışın son çimde yapmış olduğu ve kumda yapmış olduğu yedincilik hiç baz almadığım bir isim. İtman pistinde devamlı olarak artan bir forma sahip olduğunu gördüm. Dereceli işlerle eski formunu bulmaya başlıyor bu safkan. Muhammed Özdemir idaresindeki bu kardeşimiz, jokey kardeşimiz, apranti kardeşimiz daha doğrusu, kendine bir çıkış yarışı arıyor. Bu aralarda birazcık oynamalar var, birazcık düzelmeler var Muhammed Özdemir'de. Eski yarışlarında iyi yarışlar çıkarmıştı bu apranti kardeşimiz. 3 numaralı Tatanga artan itman durumu görüntüsüyle ben ilk sırada sizlere öneriyorum. Sonrasında İzmir'de de çok başarılı bir yarış çıkartan 1 numaralı Mas diyorum ben. Mas'ta baktığımız zaman 1400'ler mesafelerde, 1500 metre mesafelerde çok çok iyi yarışlar yapan bir isim ki son yarışını bile 1600 metre mesafede ıslak kumda İzmir'de ben yapamaz dedim ama Safkan başarılı bir şekilde önde sert tempoyu kurdu, çıktı, kazandı ve bitirdi. İkinci sıradan burada Adem Ceylan idaresinde bir apranti indirimi söz konusu. İkinci sıradan 1 numaralı Mas diyorum ben. Sonra 2 numaralı Eleci diyorum. Bu Safkan'da çok artan bir forma sahip. Eray Çizik idaresinde bir apranti indirimine gidilmiş. Önde bekleme yaparak yarışı kazanabilir mi? Kazanabilir. Safkan'ın artan bir form grafiği var. O yüzden 3. sıradan 2 numaralı Eleji diyorum ben Eray Çizik idaresinde. Sonra baktığımda 4 numaralı Ekaraj diyorum ben. Bir Kalemdor yavrusu. Kalimdor yavrusu, seri Pekan torunu. Baktığımızda Selçuk Akbulat idaresinde son sentetikte yapmış olduğu 5.lik hiç yenilir yutulur cinsten bir 5.lik değildi. Çok iyi bir 5.lik elde etmiş. Yazmadan geçemedim. 4 numaralı Ekaraj'ı 4. sıraya yerleştirdim burada. 6 numaralı Goodchild bir Aprov yavrusu, CEO torunu Vedat Abiş deklaresi var. Sentetikte çok iyi safkanlarla start aldı. Pek bir yarış içerisinde tutunamayan bir safkan ama itman pistinde hiç fena görmedim bu safkanı. 6 numaralı Goodchild'ı Vedat Abiş deklaresiyle mutlaka bulundurulmalı diye düşünüyorum ben. Sonrasında son bir isme daha ben burada şans vermek istiyorum. Yarış hayatına bir apranti kardeşimizle başlıyor. 7 numaralı Jack Lyon isimli safkan. Paco Boy'un yavrusu, Royal Abjar torunu. Baktığımda safkan yarış hayatında iki tane yarışta start almış. Bir tanesi 8.lik, bir tanesi 7.lik. Son startını da hiç önemsemediğim bir isim. İtman pistine baktığımda ilk yarışında önceki yapmış olduğu galoplar ve son galoplarında ben bu safkanda düzelmeler olduğunu gördüm. Dilbağı, starta kadar kapalı gözlük ve starta kadar kulaklık ilavesiyle start alacak. Önlere doğru erkenden sarkıp bu kardeşimiz, apranti kardeşimiz yarış hayatına şartlı 4 yarışta bir başlangıç yapabilir. Aman aman sakın sakın dikkat. Çünkü çok inanılmaz derecede düzelmeler gördüm bu safkanda. Yarın itibariyle de bu safkanda takibimizde olsun. 7 numaralı Jack Leon diyorum. Sıralama vermek gerekirse 3, 1, 2, 4, 6, 7 şeklinde bu koşuyu sizlere önerimdir. Günün 4. koşusunda handikap 17 yarış, 4 ve yukarı Arapların start alacağı bir yarış. Burada Yarışın liderliğini alabilecek 3 tane safkan var. Bir tanesi bunlardan Bursa'dan çok yakından tanıdığım 4 numaralı Dumanoğlu. Sonrasında baktığım 5 numaralı Altındere. Sonrasında baktığım 8 numaralı hiçbir zaman önünü bırakmayan Ardahan. Sonrasında baktığımda doğuda da önlere doğru çok sarkan eski yarışlarında 11 numaralı Memoa ki bomboş kiloyla start alıyor. Gökten Kayıp idaresinde. Bu yarışın tempoya bineceğini düşünerekten ben burada sentetikte başarılı yarışlar yapan bir Tamarinoğlu yavrusu, Berkoş'un torunu 1 numaralı Fırtınalar Diyarı'nı Berkant Gökçe idaresinde bir apranti indirimine gidilmiş. Ben buradan ilk sıraya 1 numaralı Fırtınalar Diyarı diyorum. Çünkü çok kaliteli bir safkan. İlk sırada mutlaka yer verilmeli diye düşünüyorum. Sonrasında baktığımda 3 numaralı Cambazoğlu, Ayabakan'ın yavrusu, Sergen torunu, kumu nemli, biraz ıslak bulduğu zaman Vedat Abiş deklaresiyle Vedat Abiş'in çok yakından tanıdığı bir isim. Yine itman pistinde çok kısa bir iş almış ve 400'ünü 25'lik bir iş yapmış. Mutlaka yazılması gereken bir isim. İkinci sıradan 3 numaralı Cambazoğlu diyorum ben. Üçüncü sıradan 2 numaralı Şahsekin, bir Fazıl Ağa, Fazıl Ağa'nın çocuğu, Ricardo'nun torunu Kaan Can Gökleri son yarışını başarılı bir şekilde birincilik elde etmişti. Şöyle söyleyeyim Şahsekin için 1400 ile 1600 metre mesafeler arasında çok iyi bir sprint seviyesine sahip olan bir isim. Kaan Gökçe de bu yarışlarda birazcık tutuk kalmıştı son zamanlarda. Bu safkanla yine bir birincilik elde edebilir ve kendini toparlayabilir. 2 numaralı Şahsekin diyorum ben. Sonrasında son bir isme daha şans vereceğim. Çünkü Safkan'da Bursa pistinden çok iyi bildiğim bir safkan. Mertcan Çelik deklaresiyle 6 numaralı Çerdiğin diyorum ben. Bu safkanda itman pistinde de çok dereceli galoplar almaya başladı. Birazcık düzelmeler var bu safkanda. Islak ve nemli kumu bulursa başarılı bir yarış koşabilir. Burada son sıraya da olsa 6 numaralı Çerdiğini koymak istedim ben. Sıralama verecek olursak 1, 3, 2, 6 diyorum ben burada. Günün 5. koşusu olan 2. altılı ganyanın ikinci ayağında 2 yaşlı İngilizlere mahsus ve dişilere mahsus maiden bir yarışta burada ilk yarışı kazanmaya aday isim 8 numaralı Sigrid diyorum ben dostlar. Bir Bodymeister yavrusu. Son yarış, yani ilk şöyle söyleyeyim. Son yarışında yapmış olduğu ikincilikte Mustafa Çiçek idaresinde deklaresiyle çok gerilerde bekleyip Safkan'a Mustafa Çiçek yarışı çok uzatmıştı. Şimdi aynı hatayı Kadir Tokaçoğlu yapmazsa dişilerin arasında Maiden'a veda etmeye çok yakın olduğunu gördüm ben. Bu safkanlardan çok farklı da bir safkan olduğunu belirtirim. İlk sırada yazılması gereken isim 8 numaralı Sigrid'tir. Sonrasında inanılmaz bir derecede form grafiğinin daha çok üst seviyelere geldiğini gördüğüm bir isim var. 12 numaralı Vamos Pepa. Baktığımızda Bill Leinart yavrusu, Native Prodice torunu, Onur Yıldız idaresinde deklare olmuş Onur Yıldız ki biliyorsunuz son zamanlarda çok başarılı bir jokey. Son yapmış olduğu dördüncülük tamamıyla dişilere mahsus olan bu yarışta tamamıyla bu gruba yetebilecek bir dördüncülük olduğunu düşünüyorum. İtman pistinde hiç de fena değil. İkinci sıradan 12 numaralı Vamos Pepa diyorum ben. Son sıradan da bir isme, Bursa'dan çok takip ettiğim bir isme yer vermek istedim. Bu isim de kimdir? 5 numaralı Rose of Proti diyorum ben. Mahsun Turan idaresinde bir Scarface yavrusu.
Çim'de çok başarılı yarışlar yaptı ki son yapmış olduğunda 5. ligde çim pistte Bursa'da çok iyi isimleri geride bırakmasını bildi ve çok uzak bir şekilde geride bıraktı. O yüzden şans balonunu bile çok mükemmel bir şekilde geride bırakmıştı. Safkan biliyorsunuz ki Bursa pistinde kumda çalışmaları çok iyi durumda, hiç sıkıştırılmadan galoplarla hazırlanıyor. 5 numaralı Rose of Proti'den de çok etkili bir yarış bekliyorum. Islak ve nemli pisti bulursa Kocaeli pistinde çok etkili bir yarış gelebilir. Sıralama verecek olursak 8, 12, 5 ayrımsız bir şekilde sizlere önerimdir. Günün 6. koşusunda ilk altılı ganyanın kapanış ayağında 3 ve yukarı İngilizlere mahsus kısa vade 6 bir yarış. Burada yarışın gidişatına baktığımda 2 numaralı Beyond Redemption'ın çok öne çıkacağını görüyoruz. 61 kilo ile Kadir Tokaçoğlu idaresinde birazcık kilosu sıkıntılı bu safkanın. 1 numaralı Çeğirmen aynı şekilde son yarışını kazandıktan sonra 63 kilo ile Muhammed Özdemir idaresinde çok kilo almış bu safkan. El Patron'un bu aralar birazcık formsuz olduğunu gördüm. Lion Empire'ı devamlı olarak takip ettiğim bir isim. Önlerde çok yürümeyi seven bir isim. Ve ayrıyetten 7 numaralı Beautiful Ece de öyle. Önlerde çok yürümeyi seven bir isim dostlar. Beyond Redemption virajı tek başına yalnız dönebilir ama bir yerden sonra temposunun bozulacağını düşünüyorum ve 61 kiloyla 1500 metre mesafede ne kadar bitirebilir? O ayrı bir mesele. Yani kafamda bir soru işareti. Burada baktığımda Şehirmen de çok önlere doğru atak yapıyor. Eski yarışlarına baktığımızda Şehirmen'in çok önlere doğru yarışın force edip yarışlar kazanan bir safkandı Şehirmen. Sonradan safkana önde beklemeyi öğrettiler. Burada Beyond Redemption'ı yakından takip edip viraj döndükten sonra rahatsız edebilecek isimler Şehirmen, Line Empire ve The Beautiful Ece olacağını düşünüyorum. Yarışı kafamda koşturduğum zaman. Etkili ataklarıyla ben burada kazanmasını beklediğim kısa vade 6 yarışta daha önce de yarış kazanmış olan bir isim var. 4 numaralı Headman diyorum ben. Bir Dabrisim yavrusu. İtman pistinde hiç fena hazırlıklara sahip değil. Son yapmış olduğu üçüncülükte de çok iyi gördüm ben bu safkanı. Orada baktığımızda Halil Yolaçıcı idaresinde bir üçüncülük yapmıştı. Bu yarışa baktığımızda Vedat Abiş deklaresi var ki Vedat Abiş'in çok yakından tanıdığı bir isim. 4 numaralı Headman yarışın gidişatında sonlarda son 200'de özellikle etkili ataklarıyla ben bu yarışı kazanmaya net aday olduğunu gördüm ve sizlere Padok TV izleyicilerine banko olarak öneriyorum. İlk altılı ganyanı da bu şekilde kapattım. Onu da bildireyim. Günün 7. koşusuna geldiğimizde 2 yaşlı İngilizlere mahsus şartlı 3 bir yarış. Burada enteresan bir isim var dostlar. Onu bir ilk başta size bildireyim. Burada net favori diyebileceğim bir isim var. 5 numaralı Serasker. İnanılmaz bir pedigriye sahip. Gio Ponti yavrusu, Awesome Again torunu, mükemmel bir kanatlığına sahip. İlk yarışında çıktığında çok çok rahat bir şekilde yarış kazandı bu safkan. Ve hiç de sıkıştırılmadan tekrar bu yarışa gelmiş, hazırlanmış. Hayatının ikinci startında şartlı 3 yarışı burada Mertcan Çelik idaresinde önde bekleme yaparak Mertcan Çelik'in ben bu yarışı çalacağını düşünüyorum. Ben de 5 numaralı Serasker net favoridir. Sonra baktığımda 2 numaralı Arakaska. Arakaska'ya baktığımda bir Hemsport yavrusu. Yarış mesafesine baktığımızda 1200 metre mesafeli bir yarış.
Burada Arakaska önlere doğru erkenden sarkıp yarışa tempo verip çıktığı gibi kazanabilir mi? Kazanabilir. Eray Çizik idaresinde bir apranti indirimi söz konusu. 2 numaralı Arakaska'ya da yer vermek lazım diye düşünüyorum. 3. sıradan da bir isme daha şans vereceğim. Çok dikkatimi çeken bir taydı bu tay. 6 numaralı Dola Yoba Bey'i. Piyano Sonata yavrusu Ferit Arslan idaresinde son yapmış olduğu ikincilikte dönüş derecesini baz aldığım zaman bu gruba yetebileceğini düşündüm. O yüzden 6 numaralı Dola Yoba Bey'i isimli safkanı, Ocean Crest torunu ıslak ve nemli kumu bulduğu zaman başarılı yarışlar yapabilen safkanlar ve kısraklar veren bir isim. 6 numaralı Dola Yoba Bey'ini 3. sıradan aldım burada. 5, 2, 6 numaralı safkanlar bende çok çok önde çıktı. Sonrasında iki tane daha safkana yer vermek istedim. Eğer çok sulu ve nemli pist olursa Kocaeli pistinde bunlardan ilki 8 numaralı Okyanus Güzeli ilk yarışı, ilk çıktığı Maiden'da yarış hayatına çok güzel bir birincilikle başladı. Oğuz Eren'in yakından tanıdığı bir isim. Sydney kendi yavrusu, Scarface'in torunu. Daha önceki yani ilk çıkmış olduğu yarışta daha önce grubuma da bunları anlatmıştım. 8 numaralı Okyanus Güzeli o gün ben de ilk sıradaydı ve şimdi de yer vermek istedim. Çünkü yarış tempoya binerse etkili ataklarıyla kazanabilir mi? Kazanabilir. Büyük ölçekte oyuncular için önerimdir. Sonrasında 3 numaralı Tref diyorum ben. Vedat Abiştekler olmuş. Grace Strom yavrusu, Şarmdal torunu. Baktığımızda mükemmel bir kanatlığına sahip. Bursa pistinde çim koşularda mükemmel yarışlar çıkarttı 3 numaralı Tref. Şimdi sahayı nemli ve ıslak bulursa tekrar başarılı bir yarış çıkarabilir. Arka taraftan yazılması gerekli mi? Gerekli diye düşünüyorum. 5, 2, 6 numaralı safkanlar çok önde çıktı. Rakiphanesinde 8 ve 3 yeri olanlara, yazmak isteyenlere önerimdir. Özellikle de büyük kuponlara. Günün 8. koşusuna geçtiğimizde 4 yukarı Arapların şartlı 3 yarışında burada baktığımızda burada enteresan bir isim var. Son yarışlarından sonra çok düzelmelere doğru giden bir isim var. 5 numaralı Buzpınarı diyorum ben. Bir Kaysbert yavrusu, Ayabakan torunu Halil Kaplan idaresinde erkenden önlere doğru sarkabilirse viraj dönüldükten sonra etkili ataklarıyla bu yarışı kazanmaya net aday olduğunu gördüm ben 5 numaralı Buzpınarı'nın. Hazırlıklarında çok farklılıklar var bu safkanın. Kaysbertler baktığımızda itman pistinde pek görüntü vermez ama bu safkanın dereceli işleri pek de fena değil. O yüzden 5 numaralı Buzpınarı bende ilk sırada. Sonrasında baktığımda her zaman tabela içinde koşan bir safkan var. Bu da kimdir? 1 numaralı Nurlova diyorum ben. Bir Kaysbert yavrusu Berkant Gökçe idaresinde bir apranti indirimine gidilmiş. Son iki tane yapmış olduğu üçüncülük bu grup için gayet yeterli olduğunu gördüm. 1 numaralı Nurlova'da ikinci sıradan yazılması gereken bir isim. Sonra baktığımızda 3 numaralı Pardon, çok özür dilerim. 9 numaralı Lolan Güzeli diyorum ben. Lolan Güzeli'ne baktığımızda bir Özduran yavrusu son yapmış olduğu ikincilikte tamamıyla başarılı bir ikincilikti. Safkan itman pistinde de iyi, çok da kötü bir durumda değil. Burada baktığımızda Onur Yıldız deklaresiyle 9 numaralı Lolan Güzeli'ne de ben yer vermek istedim 3. sıradan. En son sıradan vereceğim 2 tane daha safkan var. Çizgi arkası belirteceğim bir tane safkanı. 2 numaralı Esti Geçti diyorum ben. 4 numaralı Topuklu FM'le ekürü olarak koşuyorlar. Bir tanesi Kaysbert yavrusu. Esti Geçti Altan'ın çocuğu. Esti Geçti de Kadir Tokaçoğlu'yla start alıyor. Topuklu FM'de Eray Çizik idaresinde start alıyor. Topuklu FM'de özellikle apranti indirimine gidilmiş. Burada Topuklu FM'e baktığımızda ve Esti Geçti'ye baktığımızda daha önceki yarışlarını baz aldığımızda bu gruptan çok çok farklı isimlerle start aldılar. Son galoplarında da hiç fena değil bu safkanlar. Ekürü avantajı da var. Neye yazmayalım? İki tane başarılı jokey. Bir tanesi apranti olsa da jokey ayarında bir apranti. 2 numaralı Esti Geçti de yer vermek lazım. Son olaraktan aslında burada kafamda soru işaretleri oluşturan bir isim var. 3 numaralı Sanay. Sanay'ın daha önceki yarışlarına baktığımda uzunları daha iyi olduğunu biliyorum ve İzmir'den çok yakından tanıdığım bir isim. Şimdi yarış 1500 metre mesafe ne kadar koşabilir diye aklımda kurcaladığım zaman son başarılı üçüncülüğün arkasından birazcık kısa mesafeye gelmiş bu safkan. Yarış içinde yarışa adapte olamayan bir isim. Kaan Gökçe idaresinde bir apranti indirimine gidilmiş. Son sıradan da olsa biz 3 numaralı Sanay'a da yer verelim. Sıralama açısından baktığımız zaman 5, 1, 9, 2, 3 numaralı safkanlarla günün 8. koşusunda 2. altılı ganyanın tabela ayağında sizlere önerimdir. Günün 9. koşusuna geldiğimizde dostlar, 2. altılı ganyanın kapanış ayağında 2 yaşlı İngilizlere mahsus maiden bir yarış, dişilerin start alacağı bir yarış. Onu da bildireyim. Şimdi günün 9. koşusunda kapanış ayağında Lionheart'ın bir yavrusu var burada. Mertcan Çelik deklaresiyle son başarılı üçüncülüğün arkasından 3 numaralı Heraklion ilk sıradan burada dişiler arasında maiden'a veda edebilecek kapasitede olan bir isimdir. Sonrasında baktığımda 4 numaralı Hızlı Süreyya bir Lion King yavrusu, Bin Evet torunu. Bin Evet yavrularına ve torunlarına baktığımızda geçmiş tarihinde altılı oyunlarında orijin bilen abilerimiz, dostlarımız, arkadaşlarımız bu safkanı çok iyi bilirler. Çok iyi safkanlar ve taylar ve kısraklar vermiş bir isimdir. 4 numaralı Hızlı Süreyya Kadir Tokaçoğlu idaresinde arka arkaya ikinciliğinden sonra dişi yarışta, dişilere mahsus bir maiden yarışta maiden'a veda etmeye yakın olduğunu gördüm ben. Son sıradan da bir isme şans vermek istedim. Bir Gazi Bora'nın yavrusu 10 numaralı Shiny Girl. Shiny Girl'e baktığımızda sentetikte devamlı olarak 5.likler yapmış bir isim, 6.lıklar yapmış bir isim. Son 5.liğinin bu gruba gayet yetebileceğini gördüm ki ıslak ve nemli pisti bulursa Common Grounds torunu. Common Grounds torunlarının ben ıslak ve nemli pisti yapmadığını bu zamana kadar görmedim. Başarılı yarışlar koştu hep safkanları ve kısrakları. O yüzden 10 numaralı Shiny Girl'le Vedat Abiş deklaresiyle ben burada bu gruptan 3, 4, 10 numaralı isimlerini bu gruptan ayırdım.
Çok büyük ölçekte kuponlar için 3 tane daha safkana yer verdim. 2 numaralı Gençay Nalan, bir Şerkan yavrusu, Kaan Can Gökçe idaresinde, itman pistinde hiç fena görünmeyen bir tay. Burada baktığımızda Daijin torunu, tamamıyla kum bir pedigriye sahip olan bir isim olduğunu düşündüğüm 2 numaralı Gençay Nalan arka plandan da olsa büyük oyuncular için önerimdir. Sonrasında baktığımızda enteresan bir isim daha var burada. Daha önceki yarışlarında çok iyi yarışlar beklediğim bir isim. 11 numaralı Stella La Vista, Air Vice Marshall yavrusu, aynı şekilde Commons torunu. Bu da Commons torunu. Avustralya kanatlı var bu safkanda da. Onur Yıldız deklare olmuş. Burada kapalı gözlük kulaklıkla Onur Yıldız'la günün bir bombası gelebilir. Büyük ölçekte kuponlar ve son ayakta artık son aya kadar ben geldim at yazayım diyenler 11 numaralı Stella La Vista'ya da yer versinler. Onur Yıldız idaresinde. 5 numaralı Lake of Life, King of Trakya yavrusu, Johnny Guitar torunu. Onu da bildireyim. Eray Çizik idaresinde son beşinciliğin arkasından son beşinciliği de birazcık çok fazla fena değildi. 5 numaralı Lake of Life'a da itman görüntüsüyle de yer verilir mi? Verilir diyorum ben. Burada sıralama açısından 3, 4, 10 çok önde. 2, 11, 5 yeri olanlar için önerimdir. Kocaeli Bülteni'nde dilim döndüğü kadar, elimden geldiği kadar sizlere yardımcı olmaya ve destek olmaya çalıştım. Herkese yarın için ve hayatının her bölümünde başarılar diliyorum. Her zaman dediğim gibi ilk önce kendi tuttuğunuz safkanlarla ve bizim tuttuğumuz safkanları da bir köşeye not edebilirseniz, kuponunuza yazabilirseniz ne mutlu Türk'üm diyene diyorum. Şöyle bir kısa bir bilgi daha vereyim. Artık video çektiğimiz için tabii alttan bana ulaşabileceğiniz numaralar çıkmıyor. Bunu da belirteyim. Benim bir WhatsApp grubum var. Elimden geldiği kadar dostlarıma, arkadaşlarıma, abilerime yardımcı olmaya çalışıyorum. Üye olmak isteyenler bana WhatsApp'tan ulaşabilirler. Oradan bilgi, detaylı olarak bir bilgi alabilirler. Numaram da 0530 591 94 86 0530 591 94 86 numaralı telefon numarasından, WhatsApp numarasından bana ulaşabilirsiniz dostlar. Herkese saygılarımla, sevgilerimle hepiniz selametle kalın.